Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanımda çok kıymetli konuğum klinik psikolog Ahmet Gönüllü var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bircan Hanım.
Bugün hepimizin problemleri olan kaygıyı konuşacağız sizinle uzun uzun. Ben de doğumdan sonra kaygılarını biraz daha arttırmış her anne gibi çok merak ettiğim sorular var. Bir kere kaygı nedir?
Tabii.
Yani psikolojik olarak bunu nasıl tanımlarız? Her e, endişe de kaygı mıdır yani?
Yani kaygı aslında insanı koruyan bir mekanizma.
Hı.
Ee, çok önemli bir doğal tepki. Yani kaygı aslında e, bizi tehlikeden koruyan e, sistemin, e, bünyemizin, beynimizin iç kontrol sistemi. E, zira bizi tehlike anında e, parasempatik sinir sistemimiz e, kaç savaş kaç bir moduna giriyor ve kaslar kasılıyor.
Hmm.
E, nefes alma daha çok daralıyor. E, tehlikeden kaç, oradan kurtul mesajı veriyor. Ve vücut öyle bir tepki veriyor. Ancak e, tabii ki kaygının e, iyi tarafı da var, olumsuz tarafları da var. Kaygının iyi tarafı nasıl olabilir diyeceksiniz ama yani bizi aslında motive eden bir faktör. E, haz, bir, bir takım şeyler bizi hazırlar. Güne e, sabah erken kalkıp işe gitmemize biraz bir adrenalin salgılanmasına yol açıyor. E, ya da işte bir sınava hazırlanma konusunda biraz kaygı faydalıdır, iyidir. İyi tarafları da var tabii ki kaygının olması gereken.
Sorumluluk da verebilir belki.
Kesinlikle. Sorumluluk duygusu aşılıyor, tembellikten kurtarıyor.
Hmm. Hı hı.
Yani e, zaten kes, biraz daha fazlası.
Fazlası mı zarar yani?
Yani dozunun iyi olması gerekiyor. Dengede olması gere- gereken bir husus. Ama o denge biraz saptıktan sonra maalesef insanı hasta edebilecek düzeye gelebiliyor.
Peki nereden geliyor bu kaygı?
Kaygı geçmişte.
İçimizde neden var yani?
Kaygı aslında işte bu koruma mekanizmasından geliyor. İnsanoğlunun tehlikelerden korunması açısından gelen bir mekanizma.
Hmm.
Atalarımızdan gelen bir miras. Nasıl bir miras? Çünkü atalarımız ilk çağlarda e, yaşarken dışarıdan gelen bir ses konusunda tehlike anında e, vücudu devreye giriyor.
Hı hı.
O korkudan, o endişeden kurtulmak adına e, mekanizma, o sinir sisteminin mekanizmasıyla oluşan o tepkiyle birlikte savaş kaç tepkisinden dolayı belki o dönemde bir kaplandan, bir aslandan kaçıyordu.
Hmm.
Yırtıcı bir hayvandan kaçmasını sağlayan bir sistemdi, bir sinyaldi.
Oradan beri gelen, atalarımızdan beri gelen bir miras aslında.
Tabii ki o gelen, evet, ama ancak günümüzde farklı yerlerde de artık mesajlar vermeye başladı. Yani sadece tehlike anlamında değil. Gelecek kaygısı, iş kaybetme kaygısı, sosyal medyada geri kalma duyguları, başkasının
Nasıl nasıl? Sosyal medyada aman aman ben story atmadım bugün. Şaka.
kesinlikle, kesinlikle.
Öyle kaygılar mı oldu?
Tabii ki, tabii.
Ay nasıl, bir dakika, bu çok komikmiş. Ay bugün benim komşum attı story ben.
Mesela bir bazı şeyleri kaçırma korkusu diye bir şey var. Ona biz FOMO diyoruz. Fear of missing out.
Yani bazı şeyleri kaçırma korkusu.
Ay lütfen bir örnek verin.
O da nedir? Vitrin olarak gördüğünüz bir takım insanların hayatlarının bizde yarattığı bir takım değersizlikler ve yetersizlikler duygusu oluşturuyor.
Ha, onun kocası bak bunu almış, bak sen de bana almadın, işte vah vah story'e koy.
Günümüz dünyasının önemli sorunlarından biri. Sürekli geri kaldık. Acaba bir şey mi kaçırıyoruz? Bu bizi kaygılandırıyor ve geri kalmışlık duygusu hissettiriyor.
Ay çok kötü bir şey bu.
Kesinlikle. Modern insanın en önemli sorunlarından biri haline geldi.
Ha, onu soracağım. Yani modern yaşam kaygıyı arttırdı mı?
Çünkü yaşam çok hızlı. Hiçbir şey yetişemiyoruz. Beyin çok hızlı.
Dijital olduğu için mi?
Dijital hayatın da önemli şeyleri var. Yani bundan yirmi otuz yıl önceki insanların kaygıları biraz daha azdı. Ama giderek artmaya başladı.
Daha rahattı.
Çünkü hayatın getirdiği birçok iç hayatın sorunları var.
Allah.
Ee, başarılı olma baskısı var. Aileden gelen sorunlar, ekonomik krizler, iklim değişiklikleri, onlar da çok fazla etkiliyor. Çünkü e, kaygı demek gelecekteki belirsizlik demektir. Olasılıklar demektir. Ama e, bildiğimiz atalarımızdan gelen kaygı gerçek bir tehlikeye karşı bir kaygıydı. Yani ortada bir yırtıcı bir hayvan vardı. Ondan kurtulmak adına biz kaçıyorduk ama şu anda duygular ön plana geçti.
Şimdi
Biz ama duygularımızdan kaçabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü gerçek bir tehlike değil.
ya şu dediğinize o kadar etkilendim ki, çünkü bir yere gidiyoruz, bir başka bir ülkeye gidiyoruz. E, o ülkenin güzelliklerini çekiyoruz. İşte gö- hemen paylaşmak istiyoruz. Çünkü neden geri kalırsak animalap benim o ülkede olmadığımı sanırlar. Ben mahvolurum gibi bir kaygı mı bu gerçekten?
O birbirini tetikliyor. Ünlüler bile bunu yapıyor. Aynı şekilde.
Onlar başlattı zaten.
Çünkü neden ünlüler bunu yapıyor? Siz bilirsiniz Bircan Hanım, sizin de çevrenizde birçok arkadaşınız var. Ee, acaba onun gerisinde kalır mıyım düşüncesi sizde de olabilir.
Var, var.
Tabii ki.
Benim kibariye gibi tepki vermem yakan. Var çünkü şöyle, e, ben de bazen e, gittiğim tatilin tadını çıkartamıyorum paylaşım yapmaktan hocam.
Evet. Tabii.
Yani şu anda klinik bir psikologla dertleşiyorum. Ben de böyleyim bazen. Demek ki bu modern yaşamla gelen.
Onun için ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız?
Neler yapmalıyız? Şunları. Biraz önce bahsettiğiniz husus çok önemli. Yurt dışına gittiniz, anı yaşayamıyorsunuz.
Evet.
Gerçekte anı yaşamak. Zaten mutluluk nereden geliyor? Gelecekten değil ki. Hedeflerden değil, hayallerden değil.
Andan.
Andan gerçek oluşuyor. Siz o anları kaçırıyorsunuz. Gittiğiniz yerde birçok şeyi fark edememişsinizdir.
Ben fotoğraf çekmek için gidiyorum hatta bazen.
Ve biliyorsunuz ki canlı gördüğünüz bir şeyle video çektiğiniz, fotoğraf çektiğiniz şey arasında çok büyük fark var.
Fark. Tabii.
Neden biz de bir konsere gidiyoruz? Bir sanatçıyı canlı izlemek istiyoruz. Televizyonda gördüğümüz bir sanatçıyla orada bulunduğumuz yerdeki görüntü, görsellik, o ambiyans çok farklı.
Aynı olmadığı için.
İşte anı yaşamak için gidiyoruz aslında.
Peki e, kıymetli hocam, kaygıyı anlıyorum ama korkuyla karıştırılabilir mi? Yani bir fark var mı?
Var tabii ki, tabii.
Nasıl?
Korku belirli bir tehlikeden ibarettir. Yani o da nasıl bir şey? Örneğin bir köpek korkusu, e, acaba beni ısırır mı yaşıyoruz?
Ha.
Anı yaşıyoruz. Şimdi ile ilgili bir şey.
Tamam.
Korku, bir deprem anı.
Hı hı.
Şimdi ile ilgili. Ama kaygı gelecekle ilgili. O da düşüncelerden oluşuyor. Gelecekteki belirsizlikler, olasılıklar. Fark orada. Korkuyla kaygı arasındaki fark.
Birisi tam anlamıyla geleceğimizdeki endişeler.
Birisi de şimdiyle ilgili. Şimdiki tehlikeyle ilgili.
Peki kaygı sırasında bedenimize ne olur?
Ee, birçok semptomlar belirti gösterir. Bedensel semptomlar. Onlardan en önemlilerinden biri kalp çarpıntısı, nefes alma darlığı, bir takım huzursuzluklar, kaygılar, e, mide hazımsızlıkları, vücuttaki yorgunluk hissi, ağrılar, kas ağrıları gibi şeyler, belirtiler, bedensel belirtiler.
Yorgunluk hissi ha?
Çok ciddi yorgunluk hissi nedeni de şu, enerjimizi tüketiyoruz.
Uykusuzluk mu yoksa? Düşünmekten.
Tabii ki, tabii ki. Çok fazla düşünmek.
Uyutmuyor da bir de bu kaygı insanı.
Tabii ki.
Ay her şey çok zor insanlar için.
Aynen öyle, kesinlikle.
Ama çözümü var değil mi?
Orada da şunu söylüyor, tabii ki çok fazla çözümleri var.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi çok fazla düşünmemizi öğretmeye çalışıyoruz.
Demesi kolay, öyle oluyor mu düşünmeyelim deyince?
Var tabii ki.
Allah Allah.
Birçok şey var, yerine koyacak şeyler var. Düşünce iyi bir şey tabii.
Düşünmeme hapı istiyorum ben. <laughs>
Düşünmek iyi bir şey ama çok fazla bir konuda özellikle sizi rahatsız eden konu üzerine sürekli düşünmek iyi değil. Örneğin şöyle bir şey, yani siz bir arkadaşınızı bir tartışma içerisinde aslında altta kaldınız, bir eziklik hissediyorsunuz ve demeniz gereken bir şey söyleyemediniz.
Of, o, o var ya.
İçinizde bir ukde kaldı.
Ne kaldı hem de.
Evet. Onun üzerine için için yersiniz, ben niye bu cevabı vermedim?
Evet.
Onu siz ertelersiniz, o düşünceden kurtulamazsınız. Yapacağınız şudur, en kısa zamanda bir an önce o arkadaşınıza ulaşıp gidip onu anlatmak. Sizde yaşattığı duyguyu söylemek. O üzüntüyü.
Ben kaygılanacağım, o kaygılansın.
Ama şey anla, bir, bir tartışma, bir kavga ortamı oluşturmak anlamında değil.
<laughs>
Sadece şunu bile söylemeniz kendinize, kendisine, yani ben diliyle konuşmak. Ben üzüldüm burada, sen bana bunu söyledin.
Hmm.
Belki bir farkındalık oluşturacaktır. E, ne olursa olsun sizdeki kaygı azalır. Karşı taraf anlamasa bile.
Hmm. Ama, ama bazen işe yarar kaygı.
Ertelememek gerekiyor.
Ne zaman işe yarar?
Kaygı tabii ki. Kaygı işte motive olma adına gerekli bazen e, adrenalin salgılanması gereken zamanlar, heyecan duymamız gereken bir yarışma, bir sınav ya da hani bir programa girme, canlı yayında e, sizin gibi bir programa gelme, benim biraz önce yaşadığım duygu gibi.
Hmm. Sorumluluklarımız. Güzel, evet.
Yani ben buraya hazırlanırken biraz bir kaygıyla geldim.
Bir tık kaygı.
Olması gereken bir şey.
O kaygı da başarıya getiriyor.
Performans arttıran bir şey. Tabii ki, kesinlikle.
Aa tamam, en azından burada güzel ama hocam diyor ki fazlası hepimizi sıkıntıya sokabilir.
Evet. Onun dozu, dozunu iyi bilmek gerekir.
Şimdi ben böyle şey duyuyorum mesela, e, biz yayına çıkmadan önce de böyle tabii çok heyecanlanacağımız zaman Üf, derin nefes almış.
Evet.
Bu nefes egzersizi kaygıya işe yarar mı? Ya.
Kesinlikle yatıştırır. Nedeni de şu, e, beyinle alakalı bir durum.
Nasıl?
Şimdi beyinde amigdala diye bir alarm merkezimiz var.
Tamam.
O alarm merkezi çalıştığı zaman ortada sanal bir tehlike, gerçekte olmayan bir tehlike varmış gibi beden e, tepki vermeye başlar. O da nedir? Kalp hızlanır, kasılır, midemiz ağrımaya başlar. Sanki kalp krizi geçiriyormuş gibi bir hisler.
Hmm. Panik atak gibi.
Bazen bu panik atak yaşamaya neden olabilir bu durum.
Hmm.
Bunu sağlayacak, bunu önleyecek en önemli şeylerden biri nefes teknikleri. Nefes alma tekniği, her farkında alınan bir nefes kendini güvende hissettirir ve kaygı ataklarını azaltır. Nedeni de şu, vagus siniri var beyinde.
Evet.
E, beynin alt kısmından başlayıp e, karın boşluğuna kadar inen ve çok önemli bir beyin siniri. Beyin çift, çiftinden oluşan beyin siniri. O parasempatik sinir sistemini devreye sokar ve kalbi yavaşlatır. Kalbin hızını azaltır ve bizi rahatlatır, rahatlatan bir sinir.
Biz doğru nefes alamıyoruz gibi ülkece.
Biz bu nefes tekniğiyle vagus sinirini aktive ediyor beyinde ve rahatlamamızı sağlıyoruz. Güvende hissediyor.
Doğru nefes nasıl alacağız?
Doğru nefesi şöyle alıyor, alıyoruz.
Köpek şişecek.
Ee, üç çarpı dört çarpı altı kuralı var. O da şöyle, burundan üç saniye nefes alıyorsunuz.
Aa, nasıl? Nasıl? Bir saniye.
Burundan. Yalnız öncelikle elinizi karnınızın üzerine koy, koyun. Sağ elinizi. Burundan nefes alırken karnınız büyümesi lazım. En azından kontrol etmek adına bunu test edin. Şu anda burnunuzdan nefes alırken karnınız büyüdü mü?
Ay çok büyüdü biraz.
Tamam. Onu dört saniye tutacaksınız ve altı saniyede vereceksiniz.
Üç saniye çekeceğim.
üç saniye çekeceksiniz.
Dört saniye tutacağım. Altı saniyede vereceğim.
altı saniyede vereceksiniz. Daha yavaş vermemizin nedeni kalbimizin daha e, şey sağ olması, daha rahatlaması, daha esnemesi.
Hep böyle mi nefes alacağım?
Doğru nefes alma tekniği bu.
Yoksa kaygı anlarında mı? Aa.
Ya günde üç dört dakika öneriyoruz.
Şu ağızdan alınan nefes hep çöp bence o zaman.
Tabii tabii. Gerçek nefes alma tekniği bu. İnsanlar bunu bilmiyor ama bebeklere bir dikkat edin.
Çok, evet.
Bebekler doğru nefes alırlar.
Evet, evet, evet.
Evet.
Karınları hep bir şişer falan.
Ondan sonra insanoğlu kendine geldikten sonra yanlış nefes almaya başlar.
Hep bebekken çok güzel. Peki terapiler bu kaygıyı azaltır mı?
Terapiler tabii ki. Nedeni şu, duyguları ve düşünceleri saptıyoruz. Kaygıya neden olan duygular, düşünceler nelerdir? Önce onun köküne iniyoruz.
Ee,
Belki geçmişten kaynaklanan bir deneyim ya da bir travmatik bir problem ya da gelecekle ilgili başkasıyla yarışma hissi, işte sosyal medyadaki yaşadığı e, birilerine yetişme, onlara kendini kıyaslamadan kaynaklanan birçok nedene dayalı olan şeyleri, bu, bu durumları saptamamızı ve onları minimize etmemizi, azaltmamızı, kendi farkındalığını geliştirmemizi sağlıyor. Terapi kaygıyı yok, yok eden bir durum değil ama terapi kaygıyı öğreten ve onunla yaşamasını sağlayan bir sistem.
hmm. Bir de neden kaynaklandığını da belki terapi yöntemiyle bulabiliriz.
Tabii ki, kesinlikle.
Peki günlük hayatta kaygıyı azaltmak için bize birkaç şey söyler misin?
E, nefes alma tekniği dışında e, projektif kas gevşeme tekniği var.
Nefes önemli.
O da şöyle, bütün vücudumuzun sağ bacak ve sol bacaktan başlayarak onar saniye kasma ve gevşetme hareketi.
Aa, şurayı mı kasacağım?
Evet.
Nereye kasacağım?
Oradan öncelikle
Hocamı bizi bir şey çekin. Hocam nasıl?
on saniye burayı kasıyorsunuz.
Ha tamam.
Sonra bırakıyorsunuz. on saniye bırakın.
Aa.
Sonra buraya baldıra gelin.
Hı.
Baldırı kasacaksınız. Sonra bırakacaksınız. Onar saniye.
Allah Allah.
Sonra sola geçiyorsunuz. Sol bacak, sol baldır, sağ el, sağ kol, evet.
Sağ eli de mi?
Sırasıyla sağ el, sağ kol.
Kas bırak, kas bırak.
Tabii onar saniye. Burada sizin e, gevşemenin ne kadar önemli olduğunu, değerli olduğunu farkına varmanızı sağlıyor bu teknik.
Allah Allah. Bak güzel kastım şimdi.
Bunu ama nefes alma tekniğiyle birlikte yapmakta yarar var. Bir kombine şeklinde arka arkaya.
Bunu hocam nerede yapacağız? Biz günlük hayatta çok zor değil mi?
Çok rahatlıkla beş altı dakikalık bir rutin.
Rahat ot- Ha tamam, evde otururken falan.
Gün, özellikle iş hayatı, güne başlamadan, yani evi evden çıkmadan, işe gitmeden önce yapabilirsiniz.
Hmm. Son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Bu kadar kaygılarımız var bizim.
E, kaygı insanın bir düşmanı değil, aslında bir dostu.
Böyle sizi izleyenlere şurada şu kameraya.
Yani onunla aslında yaşamasını biliyor olmak lazım.
Heh.
Kaygıyla barışmak, kendimizle barışmak demektir. O yüzden ondan korkmadan, çekinmeden yaşamayı bilmemiz durumunda biz onunla çok rahatlıkla üstesinden geliriz. Aslında kendisi bir öğretmen. Bunu öğrenmek, çözmek lazım. Çünkü bize bir uyarı da bulunuyor. Bazen de bize faydası ciddi uyarılarda bulunabiliyor. Bir bilgi öğretmen gibi düşünmek lazım. O yüzden kaygıyı tanımak lazım. Tanıdıktan sonra biz onunla çok daha güzel bir hayat yaşıyoruz.
Korkacak bir şey yok.
Hayır, hiçbir şekilde.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için.
Sağ olun.
Ahmet Hocam'ı dinlediniz.
Ben de teşekkür ederim.
Günümüzün en büyük problemlerinden biri olan kaygıyı konuştuk ve derlemeye çalıştık bu kısacık sürede ama tabii bu çok büyük derya deniz bir konu.
Tabii, tabii.
Ben Ahmet Hocam'ı uğurluyorum. Siz kahveleri hazırlayın, tekrar tazeleyin, ben geliyorum.